Şimdi ihtiyacın samimi gerçek olmasından kasıt nedir? Özellikle bu Yargıtay kararlarıyla ifadesini bulmuştur.
Yani
Özellikle konut sebebiyle, konut ihtiyacı sebebiyle açılan tahliye davalarında tahliye davasını açan kiraya verenin kendisinin kirada oturmasını Yargıtay kiraya verenin ihtiyacının samimi ve gerçek olduğuna, karine olduğuna işaret etmektedir. Yani merhaba sevgili izleyiciler. Bugün konut ve iş yeri kira sözleşmelerinde konut veya iş yeri ihtiyacı sebebiyle açılan tahliye davalarında ihtiyacın samimi, gerçek ve içten olmasından anlaşılması gereken nedir? Biraz böyle somut dava örnekleriyle açıklamaya çalışalım. Şimdi ihtiyacın samimi, gerçek olmasından kasıt nedir? Özellikle bu Yargıtay kararlarıyla ifadesini bulmuştur. Yani burada dava, tahliye davasını açan kiraya veren konut veya iş yeri ihtiyacında bulunduğunu samimi olarak ortaya koyması gerekmektedir. Özellikle konut sebebiyle, konut ihtiyacı sebebiyle açılan tahliye davalarında tahliye davasını açan kiraya verenin kendisinin kirada oturmasını Yargıtay kiraya verenin ihtiyacının samimi ve gerçek olduğuna, karine olduğuna işaret etmektedir. Yani şöyle ki sadece kirada oturuyor olması onun böyle bir ihtiyacının var olduğunu göstermektedir. Aksini ispat bu noktada kiracıya düşmektedir. Peki kiraya veren hangi sebepleri ileri sürerek ihtiyacın samimi gerçek olduğunu ispat edebilir? Burada mesela sağlık nedenlerinin ileri sürülmesi söz konusu olabilir. Özellikle mesela yüksek tansiyon hastasıysa, kalp romatizması varsa, kalp rahatsızlığı varsa, kendisi kendisi oturmakta olduğu yerde asansör bulunmayan bir yerde üst katta oturmaktaysa veya yukarı çıkması çok zorsa, boşaltılması istediği yer giriş katındaysa veya oraya çıkmak, oraya ulaşmak çok problem teşkil etmeyecekse ihtiyaç samimi olabilir. Tabi bu noktada bu sebeple açılan davalarda Yargıtay gerekirse sağlık raporu alınmasını şart koşmaktadır. Veya çok fazla ileri sürülen bir neden alt soyun işte yerleşmek, düğün, evlenme gibi, değil mi? Yeni hayat kurmak gibi gerekçelerle kiraya verenin kendine ait konutunun, kiraladığı konutun boşaltılması istemesi olabilir. Mesela bu noktada yeni evlilerin konut ihtiyacı bulunduğu ileri sürülerek bu noktada taşınmazın tahliye edilmesini isteyebilir. Tabii ki Yargıtay bu noktada evlenme hazırlıklarının ciddi olmasını şart koşmaktadır. Sadece nişan değil, mesela evlenme için gün alınması, evlenecek konutta, yani yerleştirecek konut için gerekli eşyaların alınmasını evlilik hazırlıkları için yapılmasına delil olarak göstermektedir. Başka bir gerekçe ne olabilir ihtiyacın samimi gerçek olması açısından? Tahliyesi istenen, tahliye davasıyla tahliye istenen taşınmazın kiraya verenin evine ve iş yerine daha yakın olması ileri sürülebilir. Bu noktada tabii şuna bakmak lazım. Sadece yürüme mesafesinde olması başlı başına ihtiyacı samimi gerçek olduğunu işaret etmez. Evet, kiraya verenin kendi oturduğu yer okuluna veya işine uzak olmakla beraber toplu taşıma araçları son derece kolay bir şekilde erişim sağlanıyorsa sadece yürüme mesafesinde bulunan kiralananın tahliye edilmek istemesi her zaman ihtiyacın samimi ve gerçek olduğunu işaret etmeyebilir. Ama büyük şehirlerde bir yerden bir yere gitmenin çok büyük zaman aldığı ve mesafenin uzun olduğu dikkate alındığında yine de eve ve iş yere yakın oluşu ihtiyacın samimi gerçek olduğuna işaret olabilir. Peki yazlık sebebiyle, yazlık ihtiyacı sebebiyle tahliye davası açılabilir mi? Yazlık sebebiyle tahliye davası açılabilmesi için ihtiyacın sürekli olduğu ispatlanarak bu şekilde yazlığın boşaltılması sağlanabilir. Bu nasıl olabilir? Özellikle Türkiye'ye tatile gelindiğinde hep aynı yerde kalınma söz konusu olacaksa, kiralanan boşaltılmadığı için kirayı veren tatilini daha pahalıya geçirmek zorunda kalacaksa mesela, bu noktada ihtiyacın samimi gerçek olduğuna işaret edilmiş olabilir ve bu noktada ispat sağlanmış olabilir. Peki iş yeri kiraları bakımından ne şekilde olacak? İş yeri kiraları bakımından iş yerinin tahliye edilmesini isteyen kiraya veren kendisinin kendi iş yerinde kirada olması başlı başına ihtiyacı samimi gerçek olduğuna işaret sayılmıyor. Burada en azından kiraya verenin kendisinin de tahliye edilmesi tehdidi altında olması gerekiyor veya en az tahliyesi istenen yerin hali hazırdaki kiraya verenin iş yeriyle aynı metrekareye sahip olması gerekiyor. Bu sebeple açılan davalarda ihtiyacın samimi ve gerçek olduğunu işaret edilmesi bakımından Yargıtay işe başlamanın ciddi, yani iş hazırlıklarının, iş açma niyetinin ciddi olduğunun ispat edilmesini arıyor. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.